Bir İhracat Hikayesi'nin on beşinci bölümünden herkese merhaba. Bu bölümümüzde ilk konuğumuz var, Burak Seyman. Daha önce de bahsetmiştik kendisinden. Burak'a soralım, Burak Seyman kimdir?
Hukuk mezunuyum ve e, bir e-ticaret girişimcisiyim.
Çok özetle, güzel.
<laughs> Yine
<laughs>
Biz Burak'ı tabii e-ticaret girişimcisi tarafıyla tanıdık. Hukuk tarafıyla e, pek fazla bir işimiz olmadı.
Çok şükür <laughs> işimize.
Burak, e, Amazon'daki sürecin ne kadar oldu?
Amazon'da yaklaşık bir buçuk senedir Amazon ile ilgili çalışıyorum. Bir senedir de satış yapıyorum. İşte.
Öncesinde eğitimler aldım. Bu eğitimleri nereden aldın?
Eğitimleri Udemy platformundan aldım. Yaklaşık yedi sekiz tane.
Faydalı oldu mu?
Kesinlikle faydalı oldu. Zaten hani hatta birini bitirdim, ikincisine geçtim, ikincisini bitirdim, üçüncüsüne geçtim.
Evet.
Birincisiyle ikincisi arasında farklar vardı. İkincisiyle üçüncü arasında farklar vardı. Ben o yedi sekiz eğitimi kasten hepsini seyredeyim de bir bütün olarak birçok şey öğrenmiş olayım. Hem aynı konuda farklı görüşler de var.
Amazon'da ne satıyorsun?
Amazon'da aksesuar satıyorum diyebilirim.
Genel bir tanım diyorsun aksesuar.
Evet, evet. Yani net olarak şunu şunu şeklinde söylemek yerine küçük ve hafif aksesuarlar.
Rakipler yönünden bunu söylemiyorsun anladığım kadarıyla da.
Evet, evet.
Ee,
Rekabet, rekabet oluşturmamak adına, eee, yani sonuçta uluslararası bir pazar, hiç kimsenin önünde bir engel yok ve benim sattığım ürünlerde de hani aşırı bir rekabet gücüm yok.
evet.
Arkasında sadece benim sahip olduğum bir teknoloji yok ya da benim sahip olduğum bir marka gücü yok. O yüzden, eee, çok satan ürünlerin hani bilinmesi durumunda bir anda rekabetin yükselmesi. O yüzden neredeyse hiçbir Amazon satıcısı ben şu ürünü satıyorum diye söylemiyor.
Evet. Dropshipping yapmıyorsun.
Dropshipping yapmıyorum. Ee, en başta dropshipping'in ne olduğunu öğrendim. Private label'ın şu an yaptığım işin ne olduğunu öğrendim. Toptancılığın ne olduğunu öğrendim. Hepsini karşılaştırdım ve benim şu anki beklentilerime en uygun olan çözümün private label uygun olduğuna karar verdim.
Nerede ürettiriyorsun?
Böyle yaptım. Çin'de ürettiriyorum. Şu an üç ürünüm var ve üç ürünümü de Çin'deki, e, üreticiler, e, üretiyor. Ancak hani gün geçtikçe daha iyi anladığım bir mevzu, Çinlilerin artık pazarda fiyat rekabetine, e, fazlaca yoğunlaştığı ve bundan dolayı pazarın, e, fiyat, fiyatlarını kırıp aşağıya çektiğinden dolayı mesela son zamanlarda Türkiye'de hangi ürünleri üretebilirim hem de uluslararası pazarda bunları pazarlayıp satabilirim arayışındayım.
Arayışındasın. Pazarın şu anda yani Amerika Amazon'da satıyorsun.
Ha sadece, evet, şu an sadece Amerika Amazon, hani kısa geliyor Amerika Amazon tek bir ülke gibi, ancak üç yüz elli milyon tüketicisi var ve bu tüketicilerin çoğunun geliri hani özellikle benim ürünüm açısından, e, tüketim harcamaları yüksek.
Evet, evet, evet. Çin'de üretim zor oluyor mu? Yani dilini bilmediğimiz insanlar uzağız, gidemiyorsun, göremiyorsun.
Ç- Çinlilerle iletişim zor oluyor. Şöyle işte bahsettiğiniz gibi ürün orada üretildiği için bizzat üretim aşamasında bunlar ne yapıyor, hangi konularda iyiler, hangilerini es geçiyorlar gibi denetimi bizzat kendiniz yapamıyorsunuz. O bir hani, e, dezavantaj. Ancak ürünlerin üretik, üretildikten sonra denetimini üçüncü parti kuruluşlar tarafından yaptır, yaptırabiliyorsunuz.
Evet.
Bu bir seçenek.
E, bunun da bir maliyeti var. Yani doğal olarak doğrudan bunu yapmıyorlar.
Üretim öncesi sözleşme yapıyorsun.
Üretim öncesi şöyle oluyor. Ben onu kısaca bahsedeyim. Öncelikle ürü-, ürünü buluyorum. Daha sonra alibaba nokta com üzerinden üreticilerini buluyorum. O ürünü üretebileceğini söyleyen.
Evet.
Onlarla iletişime geçiyorum. Ciddi sorular soruyorum. O soruların cevaplarından ben zaten bir eleme yapıyorum. Ondan, e, hani numune üret-, üretmesini istiyorum. O numuneyi öncelikle alıyorum. İşte inceliyorum. Tamam, evet, üreteceğim ürünün kalitesi bu, düzeyi bu dersem bundan şu kadar üretin demeden önce bir sözleşme yapıyoruz. Ee, internette birçok türü var. E, şablon bir sözleşme. Sadece, e, ilgili alanlarının sizin tarafından işte ürün miktarı, ürün kalitesi gibi doldurulan, özellikle spesifikasyona teker teker adım adım en ince ayrıntısına kadar belirttiğiniz şekilde bir sözleşme imzalıyoruz. Bu sözleşmeyi de dijital platformda alibaba nokta com'da ödemeyi yapmadan önce o bölümü ekliyoruz. Hani bu sözleşme ikili olarak üretici ile alıcı tarafında anlaşılma sağlandı. Bu Alibaba da bunun işte, e, gözetmeni, denetleyicisi. En çok merak edilen işte soru o oluyor. Senin, e, hani kaliteli üretim yaptığını nereden biliyorsun? Denetlettiriyorum. Veya işte bir sıkıntı olursa ne yapacaksın? Orada avukat tutacaksın Çin'de. Ha, oraya gelirse onu, o da yapılır. Ancak hani zaten Alibaba platformu bu güveni sağlamak için, üreticilerin, e, daha fazla satış yapmasını sağlamak için kendisi araya girip bu sorunu büyümeden çözüyor.
Peki online görüşebiliyor musun üreticinle?
Online, e, genellikle yazışmayı tercih ediyorlar. İngilizceleri, Çinli üreticilerin, eğer çok çok büyük bir şirketle çalışıyorsanız İngilizce hem konuşan hem yazan, güzel konuşan ve güzel yazan çalışanları oluyor. Ancak işte her zaman mümkün olmuyor bu. Bazı üreticiler, e, sadece yazmayı tercih ediyor. Skype'la görüşmeye çok yanaşmıyor.
Ya şu yüzden de sordum. Ürün üretilince hani gösterebiliyor mu sana o kısmı?
Ha, onu video olarak istiyorum. Hani canlı doğrudan açıp görüşmek yerine video, videosunu çekin diyorum işte, ne bileyim, e, zorlayın ürünü, ne bileyim duvara atın, işte bir bakalım, bir kalem, kalem sokun, bir şey yapın.
Öyle bir olabiliyor. Hı hı. Hı hı.
Hani ürünün türüne göre bir zorlayın. Normal müşteri nasıl <laughs> müşteri nasıl kullanacak yani onu?
Demek ki ürün kalem sokulabilir bir ürün. <laughs>
Normal günlük kullanımında ne yaşayacaksa onu bir yaşattırın o ürüne, bakalım tepkisi ne oluyor gibi.
Hı hı. Ciron'dan bahsetmemiz mümkün. Yani herkesin çok merak ettiği kaç para kazanıyor bu adam? Ne kazanıyor acaba?
Şöyle söyleyeyim, ilk ay geçen yıl Haziran'da satışa başladım. bin iki yüz dolar cirom vardı. O zaman evet, birinci ay cirom bin iki yüz dolardı.
Birinci ay Ciron.
Tek ürünüm vardı. Ee, o zaman için yüzde elli idi ka-, kar marjım.
Karlılığı.
Pazardaki rekabet düşük olduğu için daha güzel fiyatlandırabilmiştim. Karı yüksek. Her geçen ay işte cirom yavaş yavaş yükseldi, yükseldi, yükseldi.
Hı hı.
Ee, Ekim-Kasım aylarında, Ekim-Kasım Aralık aylarında zirve yaptı. Ekim-Kasım ayları için dört bin beş bin dolar ciro vardı. Ee, Aralık ayındaysa en yüksek satış rakamı olan yedi yüzü geçen, yedi yüz adet, e, ürünü geçen bir satış yakaladım.
Orada da yaklaşık sekiz dokuz bin dolar civarında.
Orada hediye alım satım çok fazla artıyor zaten.
Evet, evet, o
Yıl sonu işte Black Friday'ler falan, o son üç çeyrek, son üç çeyrek diyorum, son çeyrek.
mevsimsel olarak son çeyrek. Son üç çeyrek zaten genel olarak yükseliyor. Diğer bütün ayların yükseği.
Evet.
Ancak son çeyrekte gerçekten, e, insanlar böyle fütursuzca alışveriş yapıyorlar.
Çılgınca alışveriş yapıyor. Evet. Yani hala hatırı sayılır bir ciro yapıyorsun açıkçası. Sonuçta bunu tek başına yapıyorsun. Çin'de ürettiriyorsun, Amerika'da satıyorsun. Şu anda Türkiye'de aslında bir işe girmiş olsaydın e, bu meblağları kazanman biraz zordu. Maaşlı bir iş için konuşuyorum ilk aşamada.
Evet, evet.
Bir diğer taraftan da peki sen nasıl bir sermaye ile girdin bu işe?
Bu işe girdiğim zamanlar ben başka bir işte çalış, çalışmadığım için bir belli bir birikimim yoktu.
Evet.
Ailemle görüştüm. Bana iki bin beş yüz dolar çekirdek sermaye diyebileceğimiz bir sermaye verdiler.
iki bin beş yüz dolar. Evet.
Evet, o iki bin beş yüz dolarla ben işte ilk ürünümü, e, hem önce bir ilk üretimi yapıp depolara göndermek, daha sonra hangisi daha iyi satılıyorsa ondan daha fazla üretmek için iki üretimlik, e, bir hani, e, bölümleme yaptım. bin dolar, bin dolar, beş yüz dolar da reklam maliyeti olarak köşede bekletmiştim. O yüzden hani ilk ürünüm olabildiğince az, düşük masraflı ol-, olacaktı. O yüzden açıkçası, e, ürün araştırma çabalarım daha uzun sürdü. Normalde başka
Bu arada bizden daha büyük bir sermayeyle girmişsin. Biz o kadar sermayeyle girmemiştik. Daha düşüktü yani bizim sermayemiz.
işte bu, bu eğitimlerden öğrendiğim şeydi.
Ekip daha kalabalıktı bizim.
Kesinlikle arkada böyle bir yedek, e, sermayeniz bulunsun. Çünkü neyin nasıl gideceği hiç belli olmaz.
Biz tabii stok açısından da daha az bir stokla girdik. Yani, e, Amazon'a girdiğimizde gönderdiğimiz bu sorundan bahsetmiştik. Hani reklama başladın, ürünler satmaya başladın, ön sayfaya geliyorsun. O arada stok bitti. Bu bir sıkıntıydı zaten.
Evet.
Biz de bunu, e, yaşadık açıkçası. Tam böyle iyi giderken de hop stoklarımız bitti orada zaten.
İşte ben onu yaşamamak için eğitimde anlatılan, e, kısım oydu. Böyle bir durum gerçekleşiyor. Ona göre ikinci üretime yetecek kadar paranız dursun. O yüzden hani ona göre planlama yapın. Herkesin söylediği buydu.
Evet.
Öyle yaptık.
Peki senin bu noktaya kadar hani ivmeyle, yükselen bir ivmeye gelmiş olman, başarılı olmuş olman seçtiğin üründen mi kaynaklı yoksa senin bunu iş olarak görmüş olmandan mı kaynaklı sence? Yani peşini bırakmamış olmandan mı?
Her ikisi de var. Ee, seçtiğim ürün ilk ürün. Halen şu an üç ürünüm arasındaki en başarılı ürün. Hem ben daha uzun süredir pazarda olmasından ötürü olabilir. Hem de, e, ona daha fazla zaman ayırıp çok hani ilk sermayem olduğu için benim için çok önemliydi. Eğer orada başarılı olamaz iseydim, yani satama, satamayacak olsaydım benim için bambaşka yollar görünecekti.
Hı hı.
O yüzden çok fazla dikkat ettim.
Peki ürünü seçerken önceliğin?
Hafif ve, e, küçük olması.
Eğer hiç reklam vermezsek, girdik ürünü koyduk, bizi bulabilirler mi?
Yeni, yani New A S I N olarak yeni ürün, yeni ürün listesi açıp, e, o ürüne, o listeye ilk defa stok gönderdiğiniz zaman Amazon'da İşte honeymoon period olarak geçen bir balayı dönemi diyorlar.
Hı.
Ee, birkaç ay sürdüğünü de iddia ediyorlar. Amazon'un o yeni ürünü öne çıkartıp conversion, dönüşüm oranlarına bakması gibi bir e, durum söz konusu.
Hı.
Bu ilk ürünüm Haziran'da stok stoğa girdiğinde ilk gün iki satış aldım. Ve hiç beklemediğim bir şeydi.
Hı.
E, doğru düzgün fotoğrafları yoktu. Çok hani sadece ürünün kendisi bu kadar. Üç tane fotoğrafı vardı. E, fiyatı yüksekti piyasaya göre biraz. Ve reklam da yoktu, yorum da yoktu. İlk gün iki satış aldım ve ilk ay boyunca neredeyse hiç reklam yapmadan toplam yüze yakın bir satış oldu.
Hı hı.
Şeyi sorayım. Şu an, şu anda cironun ne kadarı reklama gidiyor?
Bu mümkün. Karımın doğrudan söyleyeyim. Yani işte dört bin beş yüz beş bin doların yüzde kırkı kar. O yüzde onluk kısmında uzun vadeli bir kısım depolama maliyeti var. Hem aylık depolama maliyetleri hem de P P C dediğimiz Amazon'un platformunun içindeki reklam maliyetleri var.
Hı hı.
Şöyle söyleyebilirim. Satış yaptığım ürün başına bir, bir buçuk dolar arasında bir, e, reklam maliyeti.
Sattığın ürünün kaç dolar olduğunu söylemiş miydin burada?
Söylemedim. on ile yirmi dolara bandında.
Ürünler.
Ancak evet, ürünler hani yapmak istediğim de biraz bu banttan çıkıp daha böyle otuz, kırk, elli dolarlar bandında ürünler bulup onları satmak. Çünkü bahsettiğim gibi reklam maliyetleri ürün başına bir iki dolar olduğu zaman zaten sizin beş altı dolar olan maliyetinizin üçte biri ya da işte yarısı bazen, e, reklamın tıklama oranına göre reklama gidiyor.
Peki bu otuz, otuz dolarda kırk dolarda bir kriterlerin var mı? Yani yine üründe bu otuz dolarlık satılacak ürünü ararken eleme kriterlerin ne en başta mesela?
Yani şu ana kadar bulduğum bir ürün olmadı. O yüzden hani şunlara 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 baktım diyemem. Ama bakarken en öncelikle şuna bakıyorum. Ee, pazardaki rekabet ne kadar yoğun? Yoğunsa hemen zaten uzaklaşıyorum. Açıkçası bunun hani bir adı da var işletme biliminde, mavi okyanus stratejisi olarak geçiyor.
Evet, evet.
Hani özellikle böyle dingin sularda, böyle sakin sularda.
Rekabetin az olduğu.
Evet, yüzmek bana daha mantıklı geliyor. O yüzden hani otuz dolar kırk dolarlık banda çıkarsak da artık hafif küçük olması gibi endişelerden ziyade işte ürünün maliyetinin düşük olması, büyük olsa bile ürünün maliyeti düşük olsun. Biz oraya bir dolarlık bir de işte lojistik maliyeti çıkarsak bile o lojistik maliyeti ürünün otuz kırk dolarlık, e, hani bize bırakacağı kardan nasıl diyeyim karşılayabilir, kompanse edebilir.
Anladım. Sen, e, sürecini nasıl devam ettirmeyi planlıyorsun? Şunu soruyorum. Bir e-ticaretle uğraşıyorsun. Amazon'a ürün satıyorsun. Sadece Amazon'da mı devam edeceksin? Online satış sitesi açacak mısın? Başka platformlara girecek misin? Ee, bir diğeri bu işin danışmanlık tarafında bir şeyler yapmayı planlıyor musun? Düşünüyor musun?
Şöyle şu an e, kısa vadeli hedefim, önümüzdeki iki üç ay içerisinde gerçekleştirmeyi umduğum Amerikan pazarının ardından Avrupa pazarına açılmak. Hemen yeni üretimler yapıp onları Avrupa pazarına göndermek istiyorum. Bununla beraber iki üç ay içerisinde bu dört bin beş yüz beş bin dolar civarında olan ciromu iki katına çıkarmak. Toplam on bin dolar iki pazar veya işte diğer ülkelerle beraber toplam on bin dolar en az aylık ciroya ulaşmak istiyorum.
Planlıyorsun.
Bu ilk hedefim.
Bunun ardından e, bahsettiğiniz gibi bir danışmanlık seçeneği e, her zaman gündemde. Önümüzdeki iki üç ayın ardından o konuya daha e, odaklanmış bir şekilde çalışıp hem işte e, ondan yani danışmanlık vermeden önceki bazı bilgileri paylaştığım videolar, açıklamalar, yazılar bulunan bir e, web sitesi hazırlayacağız.
Ne gideceksin?
Oradan sonra yavaş yavaş bu işi hem kendim e, ticaretimi yürütmek için hem de özellikle isteğim hani Türkiye'de e, satış yapıp bunu yurt dışına açmak isteyen e, satıcılarla e, buluşmak, onlara yardımcı olmak. Daha da özelinde özellikle Türkiye'de üretim yapan startupların o e, uzun geliştirmeler sonucunda elde ettikleri dünyayla rekabet edebilecek kalitedeki ürünlerini hem işte Avrupa, Amerika pazarlarında hem de diğer pazarlarda güzelce pazarlayıp güzelce öne çıkartıp dünya pazarındaki e, Türk e, startup markalarının yer almasını istiyorum.
Sağ olun. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, merak ettiğiniz, Burak'a sormak istediğiniz bir şeyler varsa zaten burak seyman nokta com web siten, buradan ulaşabilirler sana.
Hı hı. Hı hı.
Bunun haricinde bölümün altına yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Ee, Burak'la birlikteliğimiz devam ediyor. Bakarsınız daha sonraki bölümlerde veya bir sonraki bölümde de olabilir bu. Ee, hem bunları cevaplar bir soru cevap şeklinde de, e, ilerletebiliriz.
Hı hı. Yani en azından internette kısa bir aramayla cevaplanabilecek sorulardan e, ziyade daha çok bir şeyler uygulamış olabilirsiniz, denemiş olabilirsiniz, bir yere kadar gelmiş olabilirsiniz. O tür soruların e, hani gelmesini bekliyorum. Onlara cevap vermeye çalışacağım.
İleriki bölümlerde zaten gidişat ne gösterecek bakacağız. Ona göre Burak'la yine yeni bölümlerimiz olabilir. Daha önceki videoda söylediğimiz gibi eğer sizlerin de bir ihracat hikayesi varsa veya çevrenizde ihracat hikayesi olan birileri var ise bize ulaşabilirsiniz veya onlara bizim ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Ee, ki onların da hikayelerini bu platforma taşıyalım.
Teşekkür ediyoruz Burak sana. Çok değerli bilgiler verdin.
Ben de size tekrar teşekkür ederim. Estağfurullah.
Yine görüşeceğiz zaten.
Burak'a teşekkür ediyoruz. Hem bütün bizim bir ihracat hikayesindeki yardımlarından, desteklerinden hem de bugün katılımından dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Destekleyen herkese, evet.
Yeni bölümde görüşmek üzere diyelim. Hikaye devam ediyor.